Beni dijile, işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Sis gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklama. Yok olur kombinin 11'i görmeden. Çok çevik Porsche der tam ekip yol verin, işin sonu Dijipin, Dijipin, Dijipin.
Canlar dostlar, kardeşler, ne haber? Free Fire oyunumuzdan hepinize merhaba. PUBG Mobile'e girdim. Sürekli sunucu hatası veriyor. Büyük ihtimal benim internetimle alakalı. Ben dedim bildiğimiz ve de gördüğümüz bizden olan Free Fire'e geçeyim dedim. Bakalım gençler. Geçen sefer son anda bir kaçırmıştık. Adam kulenin üstüne çıkmış. Herhalde hile yapmış. Düz duvarda duruyordu.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda.
Karışma lan.
You know. What?
Aç aç.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Ablacım o iş bizde.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
Var mı gelen giden? Yine biz aksiyonlara doğru ilerliyoruz abi. Şu binaya gireyim ben. Şura var ya, buraya gireyim. Birkaç şey toplayabilirsem şuraya gideceğim. Köye. Oradan diğer tarafa doğru basarız. Bir arkadaş şey demiş abi, shift'e basarak koş demiş de shift'e basıyorum koşmuyor ya. Emülatörle alakalı herhalde. Hadi silah ver, silah. Silah versene oğlum. Anam. Yumrukla elediler adamı lan. Abi ben direkt şuradan buna bineyim, atlayayım şöyle. Şuraya gideyim, buraları bir tarayayım hele. Yerde bir paketimsi bir şey gördüm. Hemen alırım. Hala silah bulamadım. Tamam, silahımızı bulduk. Hadi ikinciye bir keskin nişancı. Verir misin? Bir keskin nişancını alırım abi. Tamam. Şimdi idare eder.
Biz değil abi bunlar. Allah Allah. Hepsine de bakmayacağım. Şöyle bir iki istediğim silah. Sanırım hep bundan var ya. Kabzayı. Daralacak. Şurada ben neredeyim abi? Edit yaparken görüyorum kendimi. Burada şunu anda göremiyorum abi. Aa, buradayım. Yani biraz daha şu tarafa doğru gidersem ortaya doğru yavaştan gireceğim. Yavaştan da gidelim yani o tarafa doğru. Çıkan olsa vururuz. Bir de şu binayı kontrol edeceğim gençler. Civarda hep aynı silah var ya. Sanırım. Sap gibi de ortadan gitmeyin. 35 kişi kalmış. El bombası kullanmayız. Dursun. Silah pek beğenmedim. Bakacağım abi. Bölge yavaştan arkamızdan küçülüyor. Şöyle yardır yardır gidelim bakalım. Şu neymiş ki lan? Mişko mişko. Ona bir bakacağım abi, bu neymiş? Zaten bu tarafta kimse yok herhalde. Diğer tarafta herkes. Şu. Ne bu? Maymunumsu bir şey. Alan daralıyor bir yandan. Neymiş ki lan bu? Ne oldu oğlum? Bir şey oldu bunda.
Neyse. Alan daralır. Tam kıçımda tam. Bir arkadaş var yukarıda. Neyse biz alanla beraber gidelim ki. Aha. Onu şimdi şuradan indireceğim bak. Abi bu alan niye durmuyor? <laughs> Buna yangından şey yok. Neyden kaçarken doluya tutulmak denir kardeş. Tamam. Tamam. Heh. Renkli bir AK-47'ymiş. Şuraya doğru gidersek herhalde alan buradan kurtaracağız gibi geliyor.
Double kill.
<laughs> Double kill. Seksi delikanlı abi. O da beni gördü. Ama baktı ki bu daha agresif, daha kompleksli. İyidir ya, almayacağım. Şöyle kıçımızı kurtaracak kadar gidelim. Stoppable baby. Oh yeah baby. Oradan biri atıyor.
Ama nerede atıyor? 13 kişi var. Uçak şeyi bıraktı. Büyük ihtimal şuradaki binada arkadaş.
Triple kill.
Ha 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 ha. Triple kill. Hadi. Emülatör bazen kafayı yiyor ya. Alan bayağı daralacak gibi. Gençler. 9 kişi var şu anda. Güzel bir kask var, almayacağım. Şunu tam kask almaya uğraşırken he.
Quadra kill.
Ha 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 ha. Killere doyamayan hırçın delikanlı abi. Fazla da ortaya gitmeyeceğim. Alanı arkama alacağım ki arkamda daha fazlası gelemesin. Tam şöyle çizgide durayım abi şöyle. Benim adım da karizma ya şimdi gençler. Hiç silah sesi duyamıyorum bu arada. Alan daraldı. Hangi psikopat tasarladı acaba bu alan daralma olaylarını ya? 4 kişi kaldı. Benim yükseklik avantajım var biraz. İnşallah şöyle arkalayıp gelmiyorlar ha beni. Aha.
Dominating.
Varolla'ydı. 2 kişi kaldı. O da aşağıda. Görebiliyorum kendisini.
Barınağa girmiş. Çık çık. <laughs>
Unstoppable!
Ölümüne çıktım abi. Adam güzel oynadı. Taktik oynadı ama. <laughs>
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
Aynen. O dediğinden kardeş. Ne dedin anlamadım ama küfür mü ettin? Haklamalar altı hasar zat tut lobi. Ver ver. Hediye hediye. Ne varsa ver abi. Gençler umarım beğenmişsinizdir.
It was a nightmare to be stuck on the island.
Güzel oynadık ya. Neyse gençler umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Arkadaşlar takılıyor böyle kendi kendine. Benim eleman bu. Genç ve hırçın bir eleman. Görüşürüz.